Yazılım Labirenti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda e, nesneleri görmüştük. Yani nesnelerin part bir kısmını çekmiştik. E, şimdi o gördüğümüz nesnelerle şunu kapatalım. Events, olaylarla neler yapabileceğimizi e, göreceğiz. Öncelikle bir buton nesnesi koyalım buraya. Buton nesnesini koyalım ki zaten buton nesnesine olaylar vereceğiz. Hani edit bir nesnesine de ver, edit nesnelerine de vereceğiz. E, checkbox'a var, group box'a var. Yani hepsinin bir bunların olayları var. Yani ne görev verileceğine dair hepsini biz burada yazacağız. Şimdi biz bir önceki videomuzda e, font görmüştük. Bu fontun içinde color vardı, size vardı, işte orientation vardı. E, renk değiştirme vardı, isim verme vardı gibi gibi hani italik yapma vardı. Şimdi biz bunu hepsini ne yaptık oradan? Kendimiz e, manuel olarak tek tek seçerek yaptık. Şimdi bunu kod kısmıyla yapsak e, nasıl yapardık diye e, bunu göstereceğim şimdi. İstersek üstüne buton nesnesinin çift tıklayarak da buton click, bakın şurada ne yapacağımızı gösteriyor. Buton click, yani buton bir nesnesine tıklandığında ne olması gerektiğini şuraya yazıyoruz. Ee, ve isterseniz üstüne çift tıklamadan da sadece kod kısmına basarsak da olur. Şimdi buraya biz ne yazalım? Öncelikle biz neye göre vereceğiz? Buradaki C T R L boşlukta yaparsanız burada yazacağımızın hakkında bize hani ipuçları yardımcı olarak yani tam metni gösteriyor. Hepsini yazmıyoruz ve en azından da yanlış yazmıyoruz. Şimdi buton bir nesnesine tıkladık. Nokta. Ee, şimdi biz bunu ne yapalım? E, fontunu değiştireceğimizden dolayı mesela e, yazı tipini kalın ve eğik yapalım. Mesela font diyoruz. Nokta style iki nokta eşittirimizi koyduğumuz gibi köşeli parantezlerimizde koyalım. Şimdi biz burada ne dedik? Buton bir nesnesindeki e, font ve stilleri değiştireceğiz. Şimdi bunları yazdık. Şimdi diyor ki bunları yazdık. Ne yapmam gerekiyor yani? Bunlarla ne yapacağım diye yazalım hemen. Küçük.
Fast bold böyle yazmayacağız tabii ki. Hazır bize göndermiş. Ve biz ne yapacaktık? İtalik. Kapatalım. Orada bir yanlışlık mı yazmışız? Bakalım. Evet. Şurası iyi olacak. Hı, evet. Çalıştıralım. Buton nesnesine tıklandığımızda e, kalın ve eğik yazdı. Tekrardan bakalım. Mesela çalıştırmadan önce böyle normal işte en başlangıç e, fontunda, ama bastıktan sonra kalın ve italik aldım. Bunları silelim. Ee, şimdi One Mouse Move var. Şu özelliğimiz. Bu özelliğimiz yani bir nesne üzerinde klavyeyle hareket ettiğinde bu olay tetiklenir. Bir de bunun hemen üstündeki de e, aynı özelliğinin ayrılmasıyla çıkan özellik. Şimdi biz bunları da şöyle bir örnekle gösterelim. Mesela iki tane buton koyalım. Buton bir ve buton iki. Şöyle estetik olarak bir tık daha şöyle güzel dursun. Hı. Buton bir ve buton iki olarak iki tane buton koyduk. Şimdi buton birin üstüne gittiğinde buton iki gizlensin. Buton ikinin üstüne gittiğimizde de buton bir gizlensin. Bunu nasıl yapabiliriz? Bir önceki videomuzda ne görmüştük biz? Buton iki tabii ki visible özelliğini false yapmamız lazım. Bu neydi? Ee, gizlemek. Bakalım gizledik mi? Evet. Şimdi kod kısmına geliyoruz. Buton bir nesnesinin üstüne gelindiğinde dediğimizden dolayı events'a geliyoruz. Mouse move iki kere tıklıyoruz. Buton iki nokta visible True. Şimdi bu e, tıklanma olayı hani üstüne gelindiği zaman, yani klavye ile hareket ettiğinde bir nesne üstüne gelindiği zaman diye yazdık. Şimdi bir de bunu yine buton bir nesnesine şöyle yapalım. Buton bir nesnesinde ayrıldığında diye bir de yazalım. Aa, dur, yanlış yere yazmışız. Şunu C T R L C diyelim, silelim. Pardon. Şunu önce bir çalıştıralım. Hı. Şuraya yazacaktık. Evet. C T R L V diyelim. Yine buton bir nesnesinin üstünde gelelim. Hemen bir üst, üsttekinde de işte ayrıldığında diyerek yazacağız. Buraya da buton iki özelliğinde nokta koymamışız. Visible iki nokta soru işareti false, kapalı olursa diyerek. Şimdi yazdık. Ee, çalıştıralım. Bundan sonra yorumlayalım. Gördüğünüz gibi buton bir nesnesine geldiğimizde buton iki ortaya çıkıyor. Çıktığımızda geri gidiyor. Tıklayalım. Bakın. Şimdi bunun gitmesinin sebebi nedir? Buton iki nesnesine henüz hiçbir kod yazmadık mesela. Visible özelliğinden dolayı true yapsak nasıl olacak? Bakalım. Hata verdi. Çünkü bizim kodumuz ee, hani ikisinin de ortaya çıkma amacı o değil. Hani birisinin üstünde geldiğinde diğeri kaybolacak diyerek yazdığımızdan dolayı böyle yaptığımızda <clears throat> bir hatayla veriyor. Ama altmış dört bit diyor. altmış dört bit yapalım bunu. Bakın. Yani bunu yaptığımızda herhangi bir değişiklik olmaz. <clears throat> Ee, yine videomuzu çok uzatmayalım. Ee, Events olaylarıyla şu an üç tane olay gösterdik. Ee, click, işte tıklanma olayında, e, gerçekleşen olay. One mouse move, bir nesne üzerinde klavyeyle hareket eden olay, tetiklenen olay. Bir de bunun tam tersi leave, yani one mouse leave, farenin bir nesne üzerinde ayrılması ile gerçekleşen olayı gördük. Ee, biz de bu olaylarımızı bir part bir videosunu çekmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.